Hocam Allah'ın Adem'e secde et emrinde Adem'in bilgisine önem var mı? Yani bilgiyi yüceltmiş olmuyor, oluyor mu? Hiç şüphesiz bilgiyi yüceltmiş oluyor. Şimdi Allahü Teala biliyorsunuz şimdi burada bir sürü hurafeler ortaya koyarlar. Acayip şeyler işte. Allahü Teala şeyin otuzuncu ayeti Adem Bakara suresinin otuzuncu ayetini bir açalım buradan. Orada bir sürü hurafeler üretirler. Onu burada gerçi defalarca anlattık ama bu soru üzerine tekrar anlatmış olalım. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bir gün Rabbin meleklere dedi ki ben yeryüzünde bir halifelik oluşturuyorum. Bunu söylediği zaman Allah Adem'i yaratmıştı. Yani bunu unutmayalım. Adem'in yaratılmasından sonra dedi ki Allah, niye yaratmıştı? Çünkü ayetin devamını gösteriyor. Çok açık ve net olarak. Ben yeryüzünde bir halifelik oluşturuyorum. Halifelik nedir? Biri diğerinin yerine geçen bir sistemdir. Galu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi sen burada fesat çıkaracak, kan dökecek birilerini mi oluşturuyorsun dediler melekler. Şimdi diyorlar ki melekler nereden bildi? Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce bütün bitkiler, bütün hayvanlar yaratılmıştı. Onu Cenab-ı Hak Naziat suresinde anlatıyor. Her şey yaratılmıştı. Şimdi melekler bakıyor. Ya bir kümeste iki tane horoz barınamıyor. Kümesin halifelik işte, başkan ben olacağım, sen olacaksın. O mücadelede biri diğerini öldürüyor. Öğreniyorlar ki bu mücadeleye tavuklar da katılacak. Eyvah! Eyvah! Sadece horozlar arasında mücadele var. Birbirlerini öldürüyor. Şimdi tavuk bir tane kümes olmaz. Yani kadınlar da halifelik mücadelesine girecek, erkekler de. Hakimiyet mücadelesi. Biri diğerinin yerine geçme mücadelesi. Halife birinin arkasından gelen. Bakın mesela Peygamberimiz hayattayken halifesi var mıydı? Vefat edince vardı. Ama hayattayken birisi onun yerine geçmek istese ne yapması lazım? İşte bugünkü Ergenekon davası gibi. Örgütlenecek. Bu böyle. Efendim bunu, bunu halledersek bitmez mi? Şimdi Eskişehir'e giderken ben hep böyle eski, şimdi yeni yoldan değil eski yoldan. Şimdi bizim çocuklar diyor ki bir tırın arkasından baba bu tırı geçsene. Tamam kızım bu tırı geçtik mi önümüze bir başka tır gelecek.
Yani onu geçersin hemen başka bir tır gelir. Onu da geç başka bir tır gelir. Yani şimdi siz bu davayı hallettiğiniz zaman arkasından adı başka birisi gelir. Ya bu bitmez. Çünkü senin olmasın benim olsun mücadelesi. Halifelik bu. Allah böyle yaratmış. Hakimiyet ya hakimiyet miras yoluyla geçer ya da kavgayla geçer. Bunu hayvanlar da görüyor. Bakın hayvanlar alemine bakın. Hakimiyet mücadelesinde birbirlerini öldürmüyor mu hayvanlar? İşte melekler görüyor bunu. Eyvah insanlar da böyle olacak. Hem de bütün insanlar bu mücadeleye girecek. Eyvah ki eyvah. Kan gövdeye götürecek. Sonra diyorlar ki ve nahnu nusebbihu bihamdik. Ya Rabbi biz sana, sen her şeyi güzel yaparsın. Bu sebeple biz sana boyun eğeriz. Ve nukaddisu lek. Seni takdis ederiz. Yani sen her şeyin temizini yaparsın. Bunu da biliyoruz. Allahü Teala dedi ki inni a'lemu ma la ta'lemun. Allah sizin dediğiniz olmayacak demedi. Ben sizin bilmediğinizi biliyorum dedi. Bu olacak elbette. Bu hayvan gibi mücadele insanlar yapacak. Ama sizin bilmediğinizi biliyorum dedi. Ondan sonra ve alleme Adem'el esma. Adem orada hayattı. Adem yaratılmıştı ki Adem'e öğretti. Adem orada. Adem'e bütün isimleri öğretti. Küllaha. Sümme aradahum alel melaike. Sonra onlara meleklere gösterdi. Melekler de hep görüyor her gün eşyayı ama ne neye yarar bilmez ki. Şimdi mesela ben bunu ayeti okuyunca düşünüyorum. Ben Erzurumluyum, dağlarda dolaşıyoruz falan. Bir gün bir toplantıya katıldım. Bizim kazada dört bin çeşit ot varmış. İşte bilmem çok da hepsi, çoğusu da işte ilaçta kullanılan çok önemli otlarmış. Vallahi ben dağlara çıktığım zaman böyle bir çeşitten fazla ot görmüyorum. <laughs> Sadece çiçek miçek o kadar. E şimdi uzman geldiği zaman her birini alıyor. Bak bunun adı şu, şu işe yarar. Bunun adı şu, şu işe yarar. E melekler de görüyorlardı bütün eşyayı ama ne, hangisi ne işe yarar bildikleri yoktu ki. Allahü Teala Adem'e bütün isimleri öğretti. Otlara isim vermek kolay mı? Bu bir uzmanlık ister. E bak hepsinin ismini teker teker öğretti. Ve yazıyla öğretti. Allemehu bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Kalemle öğretti Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a, yazdırdı. Yazıyı Allah öğretti Adem Aleyhisselam. Bu dünya öyle cahil mahir gelmedi. Son derece donanımlı geldi. İşte ayetlere baktığımız zaman şu anda ilim seviyesi ondan çok çok geri. Bunu defalarca burada ilgili ayetleri okuduk biliyorsunuz.
Sümme aradahum alel melaike. Sonra meleklere gösterdi. Dedi ki enbiuni bi esmai haula. Şunların isimlerini söyleyin bakayım. Şu otların isimlerini say bakayım diye bize sorsa vallahi hepsi sadece ot derim, başka bir şey demem. Şu anda çiçek derim. Şu sarı çiçek, şu mor çiçek, şu kırmızı çiçek, sadece renklerinden ayırırım. Başka ne bileyim. Galu subhaneke la ilme lena. Dediler ki ya Rabbi biz sana boyun eğeriz. Bizim, biz ne bilelim? İlla ma allemtena. Sen bize ne öğretmişsen sadece onu biliriz. Başka bir şey bilmeyiz. İnneke entel alimul hakim. Sen bilirsin ve doğru karar verirsin. Kâle ya Adem enbihum bi esmaihim. Adem dedi şunlara bu, bu, bu eşyanın, bu varlıkların isimlerini haber ver bakayım. Felemma enbe'ehum. Onlara haber verince kâle elem ekul lekum inni alemu gâybes semâvâti vel ardı ve alemu mâ tubdûne ve mâ kuntum tektumun. Haberi verince ben size demedim mi? Ben göklerin ve yerin gaybını bilirim. Sizin gizlediğinizi ve açığa vurduğunuzu da bilirim. İşte bu bilgiden dolayı Allahü Teala secde edin dedi. Şimdi o bilgide eğer halifelik yarışı bilgide olursa insanlar birbirini öldürmez. İnsanlar özellikle muhaliflerinin olmasını isterler. Yani gayret ederler ki bir muhalefet olsun. Çünkü muhalefet olacak ki fikir tartışması olsun. Ve yeni ufuklara ulaşasınız. Orada, orada muhalif yani halifelik birisi bir işte bilgisayar üretti. Başlangıçta bir koskoca bir binaya bir bilgisayar koyuyorlar. Ben daha iyisini üreteceğim diye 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 bak bu kadar oldu, şimdi o kadar da değil, cebimize girmeye başladı. Bir müddet sonra daha fazla. İşte bilgideki bu yarışma. Ben daha iyisini yapacağım. Ama hayvanca olursa ne oluyor? Biri diğerini öldürüyor. Ama bilgide olursa medeniyet oluşuyor. İnsandan başka bu medeniyeti oluşturan birisi yok. İşte asıl halifelik bu. Bilmem anlatabildim.